Test 12 birinci sorudayız. Bu tarz sorularda X, Y ve Z'nin yerine verilen değerleri yazacağız ve işlemi yapacağız. Aralarda hiçbir işaret yoksa bakın çarpma vardır. X çarpı Y çarpı Z eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı 3 artı X çarpı Z. X gördüm, X için ne yazacağız yani? Eksi 1 yazacağız. Çarpı Z yerine 3 yazacağım bakın. Artı şimdi Y yerine eksi 2 yazacağım. Çarpı Z yerine de 3 yazacağım. Dikkat edin, negatif sayıları parantez içinde yazdım. Pozitif sayıları paranteze gerek duymadık. Hemen artılar var görüyorsunuz ama işlem önceliği tabii ki çarpmalar. Eksi eksinin çarpımı artı. 2 kere 1 2. Burası 2 oldu. 2 kere 3 6. Şimdi şurayı çarpalım. Eksi 1 ile 3'ün çarpımı nedir? Eksi 3'tür. Artı eksi 3'e dönüştü. Dikkat edin burası. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3 gelir buradan. Şimdi buraya geldi sıra. Eksi 2 ile 3'ü çarpıyorum. Tek işaret eksi 2 kere 3 6. Bakın yanında yalnız ne vardı? Önünde artı vardı. Artı eksi 6'ya dönüştü. Yani eksi 6'dır. 6 eksi 6 0'dır. Ne kalır geriye? Eksi 3 kalır. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Şimdi A gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 1 çarpı B gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 2 artı A gördüğüm yere eksi 1 çarpı C gördüğüm yere de eksi 3 yazacağım. Artı B gördüğüm yere eksi 2, C gördüğüm yere de eksi 3 yazacağım. Eşittir diyorum. Bakın buradan devam ediyorum. Çarpmalar öncelikle. Çarpmaları yapmamız lazım. Eksi eksinin çarpımı artı 2 kere 1 2. Yazdım. Eksi eksinin çarpımı artı 3 kere 1 3. Artı geliyor. Yanına bir de 3'ü yazıyorum. Sonra artı geliyor. Eksi eksinin çarpımı artı 2 kere 3 6. Direkt 6'yı yazıyorum. 2 3 daha 5 6 daha. Cevabım kaç çıkar? 11 çıkar. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Üçüncü sorumuz. Hemen yerlerine yazalım.
Parantezi açtık. A gördüğümüz yere ne yazıyorduk? 3. Bakın arada ne var? Eksi. B gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 3. Eksi 3'ü bakın parantez içine yazdım. Negatif sayıları unutmuyorsunuz. Parantez içinde yazıyorsunuz. İşlemlerde rahatlık sağlayacak o bize. Artı A yerine 3 yazıyorum. Çarpı B yerine eksi 3 yazıyorum. Bakın şimdi işlemim şuna dönüştü. Büyük parantezi aldım. İki işareti görüyor musunuz? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Yani 3 artı 3 oldu. 3 artı 3 ne yapar? 6 yapar. Şu artı 3'e de eksi 3'ü direkt çarpalım. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3 kere 3 9. 6 eksi 9 ne yapar? Eksi 3 yapar. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. A gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Çarpı B gördüğüm yere 2 yazdım. Artı A gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Artı B gördüğüm yere de 2 yazdım. Şimdi öncelik çarpma biliyorsunuz. Çarpmayı yapalım ama eksi 2 ile 2'nin çarpımı eksi 4 yapar. 2 işareti gördünüz mü? Artı ile eksinin çarpımı eksi 2 yapar. Artı 2. Eksi 2 artı 2 bakın artı 2 ile eksi 2 birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? Eksi 4 kaldı.